Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi iki edit izleyeceğiz. En iyi iki edit derken yalnız editler bayağı iyi. F B G S'de editi. Yorumlara yazın hangisi daha güzel sizce? Aga be YouTube'um, benim YouTube'um. Ee, şimdi bunu izlemiştiniz. Ben YouTube bozuk Fener böyle diyor. Diğeri nerede kankam? Veya bu mu?
Bal gibi yüzüme bakar, beceriksiz çapsız sakar. Köyden ne anlarsın gerzek, laf koyarım aklın çıkar.
Lan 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 lan. Gittik gittik. Lan ne oluyor?
Bal gibi yüzüme bakar, beceriksiz çapsız sakar. Köyden ne anlarsın gerzek, laf koyarım
Ya kral.
aklın çıkar. Hep beklersin alkış şak şak, otobanda olur kavşak. Muhtarı gören ahali der ki bu ne büyük yavşak.
Bu mu? Yoksa şimdi B Ş K G S ay B Ş K F B editi yapayım. beş B Ş K yazsın. N Ş K ne lan? B Ş K editi. B Ş K editi. Dur nerede?
Bak buna bir çözüm bulmamız lazım artık.
Diyor oğlum dur dur ya. Komik videolara geldik. Ha bu bak çok iyi. Ya oğlum video. Ben B Ş K yazdım pardon. <laughs> B Ş K edit en iyi edit edit bu en iyi B Ş K editi. Bir bu kötü bu kötü bu kötü. Heh. Şu iyiye benziyor bak. Heh.
G S var. Yani G S derken G S L. Şimdi F B'si geliyor. F B'lerimiz seni unutur muyuz? Hötleri. Hötlerin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Oy. F F P yazmış. Neyse doğru düzgün yapak ya. F B edit deri. Bak şuydu. Yok oğlum ben saat edit izlemeyeceğim. Bu ne ya? Hadi hadi Allah. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonra geliyoruz. Bugün T S edit yok part ikinin gelmesini istiyorsanız bir like, bir like bak. Hiç like gelmiyor. Bir like istiyorum ya sadece. Neyse kendinize çok çok iyi bakın. Ayağınızı yalayın beğenin. Yala yala bitmez. Bay bay.